Arkadaşlarımla proje yapmayı çok seviyorum. Keşke bitmeseydi. Çok eğlendim. Yapmak beni çok mutlu etti. Arkadaşlarımla çok güzel oyun oynadık. Ben çok mutlu oldum.
Arkadaşlarımla çok eğlendim. Proje çok güzeldi.
Gezimiz çok eğlenceliydi.
Özel gereksinimli çocuğumun diğer akranları ile birlikte bir şeyler yapmış olması mutluluk verici. Bundan çok gururlandım. Öğretmenimize çok teşekkür ediyorum.
Projenin kızıma çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Kendini şu an daha iyi ifade edebiliyor. Paylaşmayı seviyor. Bu yüzden öğretmenimize çok teşekkür ederim.
Asel bu proje sayesinde hayalleri daha çok gelişti. Her şeyiyle daha güzel iletişim kurmaya başladı. Çizimi ve arkadaş ilişkileri de güçlendi. Öğretmenimize teşekkür ediyorum.
Projemiz çok güzeldi, çok eğlendim. Yapmak çok güzel.